Aa, minnoşlara bakın. Kaç tane. Geldi Aroşka köpeğim derler mi? Kafayı yemesin. Görüyor musunuz? Aa, hamsi iri mi acaba?
Yok abla. Ortaya. Çok büyük, çok ufak değil.
Ay çok küçük ya hamsi. Ne kadar kilosu?
60 abla.
Uygun, fiyatı uygun ama yani çok küçük.
Yok küçük ya, Karadeniz böyle olur abla ya.
Ha.
Karadeniz anca bu kadar. Marmaris'te öyle olur da.
Ama iyi hayvan seversiniz. Bak ne güzel bunlara veriyorsunuz efendim. Oldu, hayırlı işler abicim. Evet efendim, hamsi normal balıkçıda 120 TL. Bizim buraya böyle geliyor işte böyle pick-up'la. Ondan sonra sordum. Kilosu 60 TL. Yani. Hava yine bulutlu, yine yağmur yağıyor. Kar ne zaman yağacak? Yağacak da yağacak, kar yağacak. Aa, zaten baksanıza efendim, arabalar şey olmuş, buzlanmış. Görüyorsunuz değil mi? Ya. Ay geçen böyle yürüyordum efendim. Şengül'le beraber bir tane balamoz. Seni kolileyeceğim diyor bana. Aa, görüyor musunuz efendim? Buzlanmış. Yani akşama yağabilir. Akşama kar yağabilir efendim. Ya. Şu binanın da dış cephesi yapılıyor. Komple yapıldı da kaç tane kaldı? Bunlar hep yapıldı. Şurada bir tane var, şu sarı. O yapılacak. Burası yapılıyor. Şu baştaki yapılacak. Bir de şu baştaki yapılacak. İyi, az kalmış ya. 2-3 tane falan kalmış yani. Panel san. Panel ne ya? Aa. Tek dışın öncesine mı lıksam acaba bunu? Ay. Çekip gitti yüreğimde. Kırmızı halı serin bakalım hadi. Sibel Baysal geliyor efendim. Nerede kırmızı halı? Aa, yana mı düşmüş? Yana düşmüş herhalde efendim. Ay vallahi hava çok soğuk. Eldivenimi de aradım. Bulamadım. Görüyor musunuz? Şöyle.
Ya. Ay. Geçen burada bir tane sarı gelinlik bulmuştum. Görmüştüm. Çok güzeldi. Bir türlü gelip fiyatını soramadım. Şurada bak, şu karşıda. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ay. Teyip radyo sesi şey yapma da telif hakkı almayayım. Sağdan de. Ay bu ne soğuk abi ya.
Evet, soğuk.
Ellerim dondu ya. Eldiven, evet.
Sağdan.
Eldivenimi aradım bulamadım. Ya. Ay abicim. Hah. Evet. Efendim bugün bilmiyorum, kurban oldum Allah bilir de. Ama kar var çünkü ben evden çıktığımda şey arabaların üstünde şey vardı böyle buzlanma.
Sabah var. Yağdı.
Buzlanma vardı. Evet efendim, oturduğum yerde her taraf güvenlikli. Yani ama isimlerini sayamıyorum. Yani öyle bir yerde oturuyorum. Aha. Şu karşıda çiçekçi oluyor. Görüyor musunuz? Aa, şurası da Eren. Ay Eren niye bu saatte kapalı? Saat kaç? Aa, kardımle dede bule. Görüyor musunuz efendim? Ali Cabbar, neredesin? Ankara'da mısın? Neredesin? Söyle bakayım. <coughs> Burası da BİM efendim, görüyorsunuz. Yanında <coughs> Vodafone var. Hı. Şurası. İşte Çankaya. Seçimler herhalde Mart'taydı değil mi efendim?
Bak.
Hmm. Evet, ben de adaylığımı koyuyorum. Çankaya 3. bölge delege olaraktan. Hmm. Ne oldu yarim, ne oldu sana? Ay arabalara ne zam gelmiş böyle ya. Aa. Görüyor musunuz efendim?
Ay eskiden alırdık bir tane. 131 Şahin L 5000 TL'ye. Burası da Efendimizin Sokulu camimiz inşaatta. Henüz bitmedi efendim. Evet. İzmir'de misin? İzmir'de havalar nasıl canım? Burada sahte güneş var. Ama ellerim dondu. Ellerim dondu, ellerim dondu. Dondu da dondu, dondu. Dondu da dondu, dondu. Aa, ne kadar güzel değil mi efendim? Ha. Şöyle. Evet. Ay getir götür. Ay bu çıkıyor benim kanalda. Burada da efendim Ahmet banka mı bu? Burası ATM mi? ATM. Zeynep çabuk ATM'ye git kızım. Çayını iç oradan ATM'ye git. Güzel kızım. Ha. Ha soğuk. Evet burası da soğuk. Soğuk efendim. Soğuk. İleride postaneye gitmeden kapatacağım. Ondan sonra Şengül abla açacak. <clears throat> Ona geçeceğim, tamam mı? Aha. Postaneye gidiyorum. Doğalgaz faturam var da canım. Müdür beyi aradım. Sıra var mı dedim. Yok dedi. Hemen 2 dakikada yatıracağım, çıkacağım. <clears throat> Burası da park. Bu da YouTube kanalımda var. Burayı komple çekmiştim size. İzleyebilirsiniz. Ahmet Haşim Parkı diye geçiyor. Çok güzel. <clears throat> Şurası Çağdaş. Ha, abicim şimdi sen soldan döneceksin. Tamam mı? Sağda dur. Ben hemen hazır işlem. Hemen çıkıp geliyorum. Tekrar indi bindi parası vermeyin. İndi bindi şu an Ankara'da 50, İstanbul'da 70.
Evet.
Evet arkadaşlar. Fuar taksi neredeydi abi?
Hoşdere Caddesi.
Öyle mi? Kuzgun filan yakın mı oraya?
Biraz daha aşağıda kalıyor. Yakınız.
Ha.
Şu pastane de çok güzel. Hüdaverdi pastanesi. Çay içtim burada, çok güzel. Çok. Pastası da güzel ama tuzlu pastayı güzel yapıyorlar burada. Ha, karışık tuzlu pasta. Tabii. Gördünüz mü? Ya. Yazın oldu mu insanlar dışarıda oturuyorlar. Evet, burada efendim videoma son veriyorum. Şengül abla açarsa ona geçeceğim. Açmazsa dönüşte çıktığımda yine şey yapacağım. Görüşürüz. Aa, onlar ne?
Ayva.
Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek? Gel Zümrüt, sana ayva alacağım. Ama ayva da şey ya. Ayva da çok şey.
Bahçe ayvası.
Bahçe şeyiymiş ya. Yanındaki de elma değil mi?
Evet.
Ha.
Her ikisi de güzel.
Evet. Postaneye geldim de. Efendim şurada şey yapacağım zaten. Evet. Tekrar Şengül abla açarsa ona gideceğim. Muhtemelen açar herhalde. Evet, postaneye geldim efendim. Görüşmek üzere. Goodbye.